E, başka yerlerde bulunmuş buluntular da var. Bunu sağlayan e, yaklaşık on bir bin, on iki bin yıl öncesine ait e, yerleşim alanı kazılar e, peşinde başladı. iki bin yirmi bir yılında başladı. Sağdan arabası. E, Karahantepe'de ise son yıllarda karşılaştığımız buluntular. E, yaklaşık iki metre çapında şu duvarda planlaşmış ve yapılan e, bir diğer buluntu ise yine aynı alanın e, bitiminde bir insan heykeli. Bu insan heykelinin boyutları yaklaşık iki metre.
Hocam bir de şeyle ilgili bu mesela taş tepelerle olması ne ifade etti? Bunun katkıları ne anlamda ne ifade ediyor? Böyle bir proje halinde yürümesi.
Star bine ya wala koye.
Sezon sonuna geldik ve burada daha önceki yapılara benzer bir özel yapı, bir kamusal yapı açığa çıkardık. Bu kamusal yapının içerisindeki e, heykeller, e, işte taş tabaklar vesaire gibi buluntuların dağılımı e, bu binanın da diğerleri gibi bilinçli olarak gömüldüğünü bize gösteriyor. Gömülmeden önce de kısmen tahrip edildiğini anlıyoruz. Dolayısıyla bu gömülme işlemi aynı zamanda arkeologlara o buluntulara e, özgün konumlarında e, bulma fırsatı veriyor. Bu eserlerden bir tanesi bir insan heykeli.
Yaklaşık iki otuz metre boyutlarında ama tam ayak kısmını henüz açmış değiliz. Dolayısıyla biraz daha e, uzun olabilir. Heykel oturup pozisyonu dediğim gibi ve e, oran olarak bir insan boyutlarının biraz daha büyük. Ön yüzde kaburgaları gözüküyor. Yan cephesinde de ellerinin e, kabartma olarak biçimlendirildiğini görüyoruz. Ve elleri ön tarafa belinin altına fallusunu tutar şekilde e, betimlenmiş. Bunun e, hemen yanında bir akbaba heykeli yine duvarın içerisine yerleştirilmiş. Yanında da taş tabaklar konumlandırılmış. Dolayısıyla bu buluntu grubu yapının bu kesiminin e, geri kalanından biraz daha farklı bir anlam ifade ettiğini söylüyor. Ama kazıları henüz yeni e, bitiriyoruz bu alanda. Heykelin bilinçli olarak kırıldığını görüyoruz ki bu diğer daha önceki buluntularımızda da söz konusu. E, bu alanın içinde tabii kırma işlemi heykel ayaktayken gerçekleştiğinden dolayı bu parçalar alanın farklı yerlerine dağılmış olabiliyor. Kazı sırasında biz alanın içerisinden çıkan bütün taşları ayrı bir yerde biriktiriyoruz ve şimdi yavaş yavaş o parçaları buldukça heykelin e, tümlenmesini gerçekleştireceğiz. Ama sonuç itibariyle burada bir yaklaşık yirmi metre çapında bir binanın olduğunu, bu binanın içerisinin insan ve hayvan heykelleriyle donatılı olduğunu gördük. Ve bu binanın etrafında da yine dörtgen planlı çok sayıda odanın yerleştirildiğini açığa çıkardık. Ee, sanırım nihai tablo, yerleşmenin bu dönemdeki nihai tabloyu gelecek yıl yapacağımız kazılarla daha net bir şekilde göreceğiz.
طلعت هاي.